Ah be, Mustafa Aygün sanki bir şeyin habercisi olmaya çalışıyor. Dur bekle ya, bu saat nereden geldi? Sen kimsin?
Ben gelecek. Hey, ben ölümsüzüm. Senin kardeşinim.
Ben de ölümsüzüm. Yalnız.
Uzaydan mı geldin?
Evet.
Ben de.
Robbie.
Mustafa, merhaba. Ben de Muçi. Benim soyadım Muçi.
Tanıştığıma memnun oldum. Adın ne?
Adım Numi, soyadım Muçi. Numi Muçi.
Tamam.
Hey, Robbie.
Ne oldu?
O kolundaki saati ben ışınladım. O kolundaki saatten her şeyi yapabiliyorsun.
Neden taktın? Ki?
Her şeyi yapabiliyorsun çünkü bende de var.
Ama kamerası var. Konuşabiliyoruz. Oyun oynayabiliyoruz. Adım Sayar'da. Tamam.
Adım sayarı eklemeyecektim de yani vazgeçtim. Biliyorsun uzaylılar için
Markası neymiş? TCL. Tamam.
benimkinde Marks TCL.
Hani çok güzelmiş.
Benimkinde de yine böyle kişiler, galeri, adım sayar. Böyle.
Tamam. Sürekli var. Mustafa geliyor aklıma. Mustafa geliyor. Yeter be. Dur lan.
Sen deli misin?
Bana niye bir şey olmadı?
Ölümsüzsün. Ölümsüzsün çünkü.
Doğru ya.
İstersen saatten ölümsüzlüğünü kaldırabilirsin.
Neyse boş ver. Ben ilk önce dünyayı kurtarayım, sonra kendimi öldürürüm. 6. bölüme gönderme.
Arkadaşlar sen git.
Neyse ben uyuyayım.
Uyudu. Bakın. Ben aslında Mustafa'yım. Evet. Ben orada kuru sıkıyla kendime sıktım ve onu kandırıyordum. Şu an onun haberi yok ve ben öldükten sonra nasıl yaşıyor onu çok merak ettiğim için bu deneyimi yaşayacağız. Hadi gelin yaşayalım. Günaydın Robbie.
Günaydın Muçi.
Benim soyadım Muçi. İsmim Numi. Biraz...
Acaba elektrik akımlarını bozabilir miyim?
Yalnız sen ölümsüzsün.
Olmuyor. Elektrik akımlarını bozmaya denedim. Belki olabilir. Dur.
Elinde kablolar mı var senin?
Aa, tam da bu aradığım şey. Kendimi öldüreceğim. Dur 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 dur.
Saatten ölümsüz yapabilirsin kendini.
Dur dur.
Ha! Tam kendimi öldürebileceğim şey.
Robbie, sana bir şey söylemem lazım ölmeden önce.
Ne oldu? Ne oldu?
Senin soyadın Muçi değil mi?
Evet.
Senin adın madem Muçi. Ay soyadın Muçi. Biz aslında bir kardeşiz.
Hı?
Yalnız ben ölümsüzüm. Bunu unutma. Seni iyileştirmemi ister misin? Seni iyileştirmemi ister misin?
Kendime yeni bataryalar takacağım. Ne kardeşi lan?
Hayır. Kanıtlayabilirim.
Görelim mi?
Kanıtlayayım mı? Oh, lan canım yanıyor ama ölümsüzüm. Robbie, sana kardeş olduğumuzu kanıtlayacağım.
Nasıl kanıtlayacaksın?
Yanıma gel. Ve saatime bak. Buradan saati açıyoruz ve kişiler. Ve burada işte sen varsın.
Ne? Yoksa sen Mustafa mısın? Aa, sana bir şeyler oluyor.
Robbie. Robbie. Hey! Ben Mustafa'yım.
Yalancı.
Bak ben kendimi orada kuru sıkıyla sıktım. Kanıtlayabilirim. Bu saatleri de 50 milyon dolar vererek yaptırdım.
Canım kardeşim Mustafa. O zaman gel.
Yalnız ben yaralıyım. Artık bir kolum maalesef kullanamıyorum.
Ben sana yeni kol yaparım.
Hayır, yapma. Acar yapmaya çalış ama yapamam. Neden? İşte. Hayır yok. Tamam hadi yap. Yap.
Çık çık çık. Koluma özel pervane de takacağım.
Oldu mu? Bu da sonsuz elektrik. Bu kıvılcımı şimdi birleştirirsek. Beni takip et.
Yalnız benim kendi kolumu kemiklerimi bağlamadım.
Tamam, çıkartayım hemen.
Kemiklerimden çık çık çık.
Yaptım.
Uzun sürsün kanka, bayağı uzun sürsün. Maalesef uzun sürecek. Kolumu hissetmiyorum çünkü.
Çık çık. Çık çık. Kulaklarını kapat.
Kapattım. Ah.
Burada kıvılcım yani. Mustafa
Vuruldum.
Hemen bir dakika.
Ne oluyor be? Ne oluyor ya?
Baba vuruldum.
Sen ölümsüzsün. Senin beynini saatime kaydetmiştim. Hemen bunu ayarlayacağım. İyi ki Robbie saatime kaydetmiştim. Hemen buradan beynini ele geçirebilirim. Hop.
Hadi gel bir bakalım.
Robbie. Robbie. Orada mısın?
Sadece ondan geliyor arkadaşlar. Robbie.
Hayır, ne yapıyorsun?
Ben kötüleştim.
Aa, elim, elim. Ah. Tek bir tane elim kaldı. Yalnız bunu unutma. Ben de ölümsüzüm.
Aa, ne oluyor? Aa, aa, maske çıkınca düzeldim. Maskeden beni ele geçiriyorlar. Dur, kolunu hemen geri yapacağım.
Uzun sürecek, uzun, çok uzun sürecek. Kolumu hissetmiyorum.
Yeter. Kıvılcım.
Götürmem lazım.
Ya yeter şu kolumdan çektim ya. Öf. Niye hep kolumuz zarar görüyor?
Bekle.
Bekliyorum. Robbie sen küpe takmaya mı başladın?
Evet yine.
Elini çek. Oo güzelmiş. Bir.
Şimdi koluna bağlantı sağlıyor bu ve partiymiş. Şu bakır telleri şu ucunda biriktirelim ve çalışmasını sağlayalım. Oldu. Dur bekle, bir şey daha yapmam lazım.
Kemiklerimi yerleştirmedim.
Şimdi kolunu özel lazer için tutacağız. Ve artık kolun tamamlanacak bundan sonra. Şimdi lazerle şöyle üstünden geçelim. Ve son bir kez lazerle rahatlıyorsun. Hep. Şimdi de ve oldu.
Robbie sen kolunu neden hissetmiyorsun?
Yok, hissediyorum.
Bir an hareket etmedi de. Ama kolumu herhalde bir gün boyunca hareket ettiremeyeceğim. Araştırdım.
Boş ver. Bir şey olmaz. Ben de biliyorum sana. Söyleyecek mi sana?
24 saat sonra. Ah, kolum hareket ettirebiliyorum. Ya Robbie sen de şarja takılınca hemen uyuyorsun ya. Şarjdan çekeceğim.
Uyumak istiyorum.
Tamam hadi al.
Yarım saat sonra.
Yeter lan.
Tamam.
30.005 saat uyudun.
Ne? Ananı sikeyim.
Heh, şimdi bayıldı.
Tansiyonum düştü.
Oğlum sen robotsun lan.
İnsan şeklinde tasarlandım ya. Hadi
Herhalde yağın düştü demek.
savaşa gitmeliyiz.
Silahımı alabilir miyim? Canım çok özür dilerim.
Burada müzik ekleyeceğim. Hayır hayır. Tamam, ekle. Tamam ama kötü olacak. Sen bilirsin.
What the.
Dikkat et. Al bakalım. Aykut Elmas mı? Aykut Elmas'a silah sıkmamız gerek. Aykut Elmas beni öldürüyor.
Ne oluyor be? Selam Robbie.
Ben de alıyor gibi yapayım. Şunlara bakayım, bunlara bakayım.
Ben ay.
Tuvalete yanlış değil. Bu neymiş? Göz teması kurmayın.
Robbie nerede be?
Kurdum. Anladım, anladı. Yok ya, anlamamıştır.
Robbie nerede be?
Sesli sıkın.
Engin Akçelik. Aa, Erkut Gürses.
Robbie nerede lan?
Sen beni nasıl tanıyorsun?
Sesli. Sesli kalın yap.
Vallahi biraz yankılı duyuyorum.
Robbie nerede lan?
Kafamda şu ses var.
Robbie nerede lan?
Bilmiyoruz efendim.
Aykut Elmas. Ben sana ne dedim? Robbie
İşte orada. Bakın burada.
Selam Robbie.
Bu kadar kolay mıydı?
İyi ki kolumdaki özel saati takmışım. Robbie, sana bir şey demem lazım.
Ne oldu? Bunu mu diyeceksin?
Yalnız benim saatim beni koruyor. Ne diyeceğim biliyor musun?
Ne diyeceğim?
Aykut Elmas'ın patronu Mustafa.
Ne? Mustafa ne yaptın sen? Ne yaptın?
Saatimin gücü hala var.
Yere düş bayıl.
Bomba modu aktif.
Film burada bitsin. Bu iş burada bitsin. Seni bağladım. Hiçbir yere kaçamazsın. Robbie bana bak. Bu iş burada biter. Ah. Şunu bir dakika tutar mısın Robbie? Tutar mısın?
Hayır.
Tutmazsan seni işkence yaparım.
Aynen. Saatimden seni öldürme şeyini yap.
Şunun ucunu tut. Yoksa seni öldürürüm. Hayır hayır. Şuradaki düğmeye basayım mı?
Numi asla gelmeyecek benim yerime. Asla.
Senden bıktım Robbie. Artık Numi'nin buraya gelme vakti.
Oğlum Acar. Hayır, ne yaptın sen oğluma? Oğlumu nasıl döversin? Maymuncuk 2.0.
Çektireceğim.
Hayır, hayır. Nuri gelmeyecek.
Bu film burada bitecek.
Aa! Devamı gelecek.
Yakında YouTube'da.
Birkaç gün sonra.
<laughs> Evet. Hadi bay.
5 like atmayı unutmayın ha.
5 like ne lan? 100 like.
Ya oğlum biz kaç kaldık? Ne kadar abone? Neyse ama kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Ay. Görüşürüz.